Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda denizle ormanın kucaklaştığı bir köy varmış. Bu köyde küçük bir çocuk yaşarmış. Adı Mavi'ymiş. Saçları rüzgar gibi dağınık, gözleri ise deniz kadar derinmiş. Mavi'nin en büyük hayali bir gün büyük bir balıkçı olmakmış. Ama köydeki herkes onun çok küçük olduğunu düşünürmüş. Daha oltayı bile doğru düzgün tutamıyorsun derlermiş. Ama Mavi kararlıymış. Her gece dedesinden kalan tahta kayığın yanına gider, yıldızlara bakar, denizle konuşurmuş. Bir gece dolunay gökyüzünü aydınlatırken Mavi kayığa binmiş. Sadece biraz açılacağım, sonra dönerim demiş kendi kendine. Fakat deniz o gece çok sessizmiş. Birden tuhaf bir ışık suların altından yükselmiş. Mavi gözlerini kocaman açmış. Işık dev bir balığın pullarından geliyormuş. Bu efsanelerde anlatılan ay balığıymış. Ay balığı konuşmuş. Cesaretini sevdim küçük balıkçı ama bir balıkçı olmak için sadece cesaret yetmez. Doğayı anlaman, denizi sevmen ve koruman gerekir. Sana bir şans vereceğim. Üç gece boyunca denizin sırlarını öğrenmek ister misin? Mavi hemen başını sallamış. Ay balığı Mavi'yi sırtına almış ve derinlere dalmışlar. Orada yaşayan binlerce renkli balık, mercanlar ve deniz kaplumbağalarıyla tanışmış Mavi. Dalga anası ona şöyle demiş, bir balıkçı sadece balık tutmaz, denizin kalbini dinler. Mavi o gece sadece gözleriyle değil, kalbiyle de denizi görmeyi öğrenmiş. Deniz karanlık ve öfkeliymiş. Dalgalar göğe kadar yükseliyor, rüzgar bağırıyormuş. Mavi korkmuş ama kaçmamış. Ay balığı ona, fırtınadan korkma, onu anlamaya çalış demiş. Mavi doğanın dengesini, sabrın gücünü ve gemicilerin neden yıldızlara baktığını öğrenmiş. Son gece deniz durgunmuş. Ay ışığı suya ayna gibi vuruyormuş. Mavi sessizlikte balinaların şarkısını duymuş. Gözlerini kapatmış ve derin bir huzurla dolmuş. Ay balığı ona artık hazırsın demiş. Sen bir balıkçı değil, denizin dostu oldun. Sabah olduğunda Mavi kendini kıyıda bulmuş. Elinde altın pullu küçük bir taş varmış. Bu taş ona ay balığından bir hatıraymış. O günden sonra köydeki herkes Mavi'ye saygıyla bakmaya başlamış. Oysa hiçbir zaman sadece balık tutmamış. Deniz kirlenmesin diye çöp toplayanları toplamış, kaybolan yunusları kurtarmış, çocuklara denizin öykülerini anlatmış. Ve bir gün başka bir çocuk gece vakti yıldızlara bakarak deniz kenarına gelmiş. Ay balığının gözleri yeniden parlamış.